O zaman ilk olarak MATLAB dosyamızı açtığımız kısımdan başlayalım. Burada Browse for Folder, yani bir yana Current Folder kısmından dosyamızın, yazılımımızın olduğu klasörü seçiyoruz. Aynı zamanda bu klasör içerisinden de farklı klasörlere erişip açıp kapatabiliriz. Şimdi Delta Robot MATLAB klasörümüz içerisinde kod kısmında Pick and Place örneğimizi çalıştıracağız. Örneğimizi çalıştırmadan önce kalibrasyon yapmamız gerekiyor. Bunun için Delta Calibration SLX. Bu arada SLX uzantılı modeller bizim örneklerimiz. Pick and Place, Robot Side, PC Side, Manual Control gibi farklı örneklerimiz var. Kalibrasyon için Delta Calibration SLX örneğimizi açalım. Şimdi kalibrasyonda şöyle bir işlem yapıyoruz. Modelimizi çalıştırdıktan sonra 5 farklı robot nokta için end efektörümüzün, yani delta robotumuzun ucundaki mıknatısın pul'a kadar indirip o mesafeyi, yüksekliği kaydediyoruz. Ve diğer örneklerde kamera vasıtasıyla coin'in noktasını gördüğünde bizim ayarladığımız yüksekliğe kadar inip oradan coin'i alıp ve diğer noktaya bırakıyor. Bunun sebebi bizim örneğimiz farklı olduğuna veya farklı cisimler koyduğumuzda onun yüksekliği değişeceği için sistemi kalibre etmemiz gerekiyor farklı yüksekliklere göre. Ama zaten bir kere yaptıktan sonra işlemden sonra da göstereceğim. Kalibrasyonu bir kere yaptıktan sonra o dosyayı direkt yükleyerek, load ederek sonraki işlemlerde bu işlemleri yapmanıza gerek kalmayacak. Hani büyük ihtimalle bir kere yapacağınız bir işlem olacak kalibrasyon işlemi. Model açılıyor. Şu an modelimiz çalıştı. Şimdi 5 farklı nokta için kalibrasyon yapacağız hocam. Şu an ve Y up noktasında. Şimdi ben bir yavaşça hareket ettiğini görmek için diyeceğim. Sanırım hareket etti.
Şey diyorum o
Şimdi hocam bir tane pul koyabilir misiniz acaba platforma?
fotoğrafları var.
Olur, olur hocam. Olur.
Görmez.
Kapatıyorum ben buradan.
Orada tamamen sivil. Tam benim şeyler sivil alt işte. Şey yaptığını göremezsin. Bir yere
Merhabalar hocam.
göremezsin.
Tamamdır hocam. Şimdi ben bir yavaşça indireceğim.
Bir fotoğrafları mesela siyah için kenardan Savaşlar var. Bayağı polis var.
Acaba pul'u indiği kısma doğru biraz itebilir misiniz hocam?
Önemli namuslular da Beyaz Saray'ın Beyaz Saray'ı aslında ayrı polis. Benim için ayrı.
Tam diyecek mi?
Tam değmeyecek.
Yani Beyaz Saray'a bakıyor.
Yaklaşık olarak şey hocam, bir coin'in yani bir pulun kalınlığı kadar bir boşluk kalmış olacak.
Ciddi kalabalık geliyor.
Mıknatısın çekebilmesi için.
Hani basıyor yani. Bir de öyle bakıyor. Için bakıyor.
Hı.
Biraz daha.
CIA'den olduğu zaman
Tamam, şu an aslında tamam.
Tamam, değiyor mu hocam? Tamam.
Evet.
Tamam, tamamdır hocam. Şimdi coin'i kalibre ettikten sonra, yani coin mesafesi kadar kalacak indirdikten sonra calibrate'e tıklıyorum.
Ama şey olarak, yani resim olarak bilmiyorum. Yani bunlar farklı. Ben de biliyorum ya. Biliyorum. Neden
Burada kritik nokta, calibrate'e tıkladıktan hemen sonra diğer noktaya geçmiyorum. Çünkü bulunduğum noktadan diğer noktaya geçeceği için platforma değebilir.
Şey böyle geliyorlar.
Mıknatısa zarar verebilir. O yüzden önce biraz yukarı kaldırıyorum. Sonra yerden sıradaki noktaya geçiyorum.
Ne var?
Yine aynı şekilde işlemi yapıyorum.
Ne var? Motion var. Ama ağırlık değil.
Sanırım iyidir.
Ağırlık yani sayı olarak denizler
Şimdi yine tekrar calibrate dedim. Tekrar yukarı aldım.
böyle onlar ayrı, teller onlar ödülü ayrı.
Üçüncü noktamıza geçtim. Burada da aynı işlemi yapacağım.
Bir de
Ben bu buraya
Hı.
tamam.
Tamamdır hocam.
burada kaldı ama.
Çok saçma bir şey.
Sorun değil hocam.
Yani askere gidiyorsun,
Sanırım iyidir. Tamam.
seçiyorsun böyle. Belli
Calibrate dedim. Aynı şekilde.
buna göre onlar kendi içine seçiyor.
Buraya da koyayım.
Şey yani biliyor musun?
İyi olur hocam. Hı.
Türkiye'deki gibi olan asker. Yani gönüllü olan değil, yapman gereken askerlikleri seçiyorsun değil mi? Yapman gereken askerlik. Mesela benim belli bir yaşa geldiği zaman çağırmıyorlar.
Tamamdır hocam. Calibrate dedim.
Tamam asker. Tamam.
Şimdi son noktamıza geçelim.
Mantıklı mı?
Bunu değiştiriyorum.
Hı.
Yani böyle üniversite okuyunca mesela sana olmuş insanlar ya da asker. Biliyorum.
Sanırım burası da iyidir. Calibrate dedim.
Asker.
Yine biraz yukarı kısmı aldım. Ve modeli durdurdum. Durdurduktan sonra MATLAB ekranına geçtiğimde bana bir zout isminde bir dosya oluşturuyor. Bir mat dosyası oluşturuyor. Bu 6 5 farklı noktanın kalibrasyon değerleri aslında.
Dedi de asker olmuş insanlar
Bunu yaptıktan sonra dosyanın içerisindeki Z calculation mata bu yeni kalibrasyon değerlerini yazması için save calibrate data diye bir
ama sen yapmıyorsun.
fonksiyonumuz var.
Mesela sen şu an asker olsan
Bu da kayıtlı olması lazım. Aynen. Save Calibrate Data komutunu yazıp enter'lıyorum ve şu an yaptığımız kalibrasyon değerleri dosyanın içerisindeki güncel olarak kalibrasyon değerleri olarak atanıyor.
normal askerler
Yani güncelleniyor. Sonrasında ben yeni açtığımda programı sağ tık yapıp bunu load etmem kalibrasyon yapmama yeterli oluyor.
Daha sonra
Tekrar yapmak yerine direkt aynı değerleri load edip çalışabiliyorum.
Yani gidelim o sınavda normal şey
Kalibrasyon işlemi bu kadar Pick and Place örneği için.
Ha.
Şimdi Pick and Place örneğinin çalıştırılmasına geçelim. Pick and Place örneğinde iki model çalışıyor. Bir tanesi Robot Side ve diğeri de PC Side isimli iki tane örneğimiz var. Öncelikle ikisini açalım.
Bunlar askeri
Pick and Place Robot Side'da motorları çalıştıran, yani Arduino ile haberleşen modelimiz. Bunu çalıştırdıktan sonra motor Delta Robot kendine bir home pozisyonunu alacak. Ve diğer örnekten gelecek komutu bekleyecek şekilde sürekli çalışacak. Şu an başlıyor.
Güzel maaş var ya.
İyi kazanıyorlar.
Şey olursa
Ama adam şey diyor, 13 yıldır mı ne oradaymış. 2 yıl kalmış, sonra bırakacağım diyor.
mesela
Biz bir yandan şeye bakalım hocam.
Hı. Yani sen 15 sene sonra ayrılabiliyor musun? 12.
15 sene görmedim.
Bunu
Aylık hakkın 15 sene sonra olur.
Ayrılacağım Para veriyorlar mı sizin yaptığınız için?
Yani
Ayrılırsın. Bir çalışırsın içeride. Normal sigorta çalışırsın diyorsun. Askeriye borcum var.
250, tamam.
Askeriye yükümlülüğüm var.
15 yıl borcu mu var?
Yükümlülüğüm var.
Yani sözleşme yaparsan sözleşme şartlarını yerine getirmen lazım.
Sözleşme imzaladım. Ha.
Küldür şöyle bir sürü var.
Askeri öğrencilerden
Şu an örneğimiz başladı. Bir kendine home pozisyonunu almış olabilir başladığında.
Aynen.
sözleşme yapıyorsun. Eğer sözleşme olabilir.
Şimdi diğer örneğimiz olan
Eğer istersen
Dünya, dünya dalga Bu tepe muhabbeti neyse, askeri liselerde çocuklara çok bonus yapmışlar.
PC Side kısmını açacağız. Burada da bu normal modda çalışan bir örneğimiz.
Çocuklar geliyor parasını bırakmışlar.
Diğeri external modda çalışıyor.
170 kaldı.
Bu basit olarak görüntü işlemenin döndüğü model.
Alman
Buradaki VI içerisinde aslında arka tarafta bir M dosyası, yani görüntü işleme yapıldığı bir kod var. Bu görüntü işleme bilgisayar içerisinde yapıldığı için oradan gelen konum
Ve galiba zamanında
Neye göre iyi?
seri haberleşmeyle diğer örneğe iletiliyor. Ve diğer örnekte o konuma göre motorların gidip ve mıknatısı coin'in almasını sağlıyor.
Hangi
Görüntü işleme hani kapasite olarak çok zorlayan bir durum olduğu için Arduino'da yapılamıyor
Ya belli şeyleri öğreniyorum ya, burada başkanlar. Değişik.
Lisede zaten orada böyle
kapasite gereği. O yüzden görüntü işleme bilgisayar tarafından yapılıyor.
sadece orada liseden askeriye asker olmak çok Çok böyle.
Şimdi bu uygulamayı çalıştıralım.
Hadi sadece şey değil.
5-6 tane askeri insan var buralarda. 5-6 askeri ise 1 milyon kişi arasında nasıl yapar? İstanbul'da. Yani ama şey yani 5.
Şu an bir tanesini gördü. Bitti, bıraktı. Bir workspace alanı var. Diğerleri tam alanın içerisinde olmadığı için şu an
Orada alabiliyorsun.
Bu alemi
yerleştirmedik. Muhtemelen farklı noktalarda. O yüzden hepsini görmemiş olabilir.
Daha
Ama biraz böyle konumu ortaya doğru iki tanesini öncelikle veya bir tane iki tane fark etmiyor hocam.
yok.
Onu koyalım. Sırayla ne kadar coin varsa sıralı bir şekilde gidip alacaktır. İsterseniz yerlerini güncelleyin hocam. Hı hı. Tamam. Şimdi bu durdu. Bir kere çalıştı. Durdu. Şimdi güncelledikten sonra tekrar başlatıyorum. Tabii bu modelde detect ettiği kadar çalışıp sonra görevi tamamlıyor. Diğeri tam sınırda olduğu için o workspace'te üçüncüyü yapmamış olabilir. Hı hı.
Bir askeri inşaat.
Tabii hocam. Tamam, tekrar çalışalım.
Benzin istasyonu.
<laughs> Şey yapın hocam, aynı sınırda böyle yan yana koyun, hiç fark etmiyor. Hepsini alabilir. Yani üçgen yapmanıza gerek yok. Ha, onu aldı. Tamam, yakaladı.
Türkiye'nin ayakçılığını yapmayı biliyor.
Aynen, aynen. Bunun da amacı hocam yani motorların zarar görmemesi için böyle bir workspace, bir alan yapıldı. Bir de kamera açısından dolayı da görüntü işlemede bir takım işlemler yapılıyor.
Askı yapıp dolaba kaldı.
O yüzden en uygun workspace bu şekilde seçildi.
Yerden çıkmadan şöyle durdu öyle ayakkabıya baktım böyle.
Bu örneğimiz bu şekilde hocam.
Bir arkadaşlar falan böyle bağışlamış.
Pick and Place uygulaması. Arka tarafta bu arada
İnsanları evin dayı yapacağım şeysi yaptı.
edit kısmından burada görüntü işlemenin yapıldığı kodu yine açık kaynak olarak görebiliyoruz.
Benim iyi
Buradaki işte nasıl işlemler uygulanmış, görüntü işleme kısmında işte komponentler alırken mesela Arduino ile MATLAB üzerinden bir haberleşme yapılıyor.
Şansım varsa ben yani benim hayal kurumum oldu.
Benim zaten 2000 tane
Buradan hani yapılan bütün işlemlere ulaşabilirsiniz hocam.
İş bulunca ben de
Bunun dışarında
İş aradım, dedim ki okul girişi bir sene kadar uzun birkaç yer vardı yani.
manuel kontrol örneğimiz var. Ondan da bahsedeyim.
Birkaç yerle görüşmek istedim ama hocalar beğenmedi.
Manuel kontrolde de hocam başlatayım örneği.
Ama çok güzel bekliyorum. Ama bekliyorum. Hiç Askeriye gidelim.
Sistemin yani center noktasını 0 0 aldığımızda X ve Y noktalarında istediğimiz gibi manuel olarak kontrol edebiliyoruz. Aslında kalibrasyon örneğinde yaptığımızın benzeri.
Sonunda yardım yapıyorum.
Burada da aynı şekilde motor delta platformumuzu
Yani
Z, X noktalarında manuel olarak hareket ettirebiliyoruz. Kalibrasyon örneğindeki noktalarda aslında X ve Y noktalarının 2 uç, 2 uç ve center 5 farklı noktası için sınırlar için kalibrasyonuydu. Buradan da hani manuel olarak bir kontrol sağlayabiliyoruz.
O testlerden zorlanıyor mu?
Şöyle hocam, yani burada manuel hareket ettirebiliriz ama kalibre etmemiz için, yani o dosyaya yazması için kalibrasyon örneğini çalıştırmamız gerekebilir. Onun dışında hani kalibrasyona ihtiyaç olmadan manuel olarak farklı böyle noktalar hareket ettirmemiz için bu örneği çalıştırmamız daha iyi olur. Değil yani burada çünkü o noktaları kaydedemiyor. O özellik eklenmediği bir model. Sadece manuel kontrol için olduğu için. Bu örneğimiz bu şekilde hocam.